Bir taraftan gözünüz Fed'de değil mi? Faiz kararı geldi mi, gelmedi mi?
Yani elli baz puan indirdiler.
Hı hı.
Ee, tabii şöyle bir hızlı bir comment gelmiş. Onu da bir hızlıca okuyayım.
Hı hı.
In the light of the progress on the um, diyor ki enflasyondaki hızlı düzelme, toparlama ama bir taraftaki diğer riskleri de dengelemek adına e, komite e, elli pips oranında faizi indirmeye karar vermiş. Yani e, aşağı yukarı beş buçuktan beşe mi geldik? Öyle bir şey olduk.
Evet.
E, dolayısıyla da hani e, zaten efektif Fed Funds Rate beş otuz üçtü. E, dolayısıyla bayağı aslında efektif Fed Funds Rate'e geliyor. E, bunun tabii büyük bir şu anda şeyi olur. Yurt dışında bir gazı <laughs> olur. E, ama tabii şunu da anlamak lazım. Bizim de hep sorguladığımız şey şu. E, Amerika'da enflasyon zaten yüzde iki buçuklara kadar inmişti.
Hı hı.
E, yani en son gelen rakamda e, gerçekten yüzde iki buçuk civarındaydı. E, o yüzden zaten enflasyon hızlı biçimde aşağı geliyordu. Yani Amerika'yı şöyle düşünürsek e, bir ara yüzde dokuz nokta biri <laughs> gördük C P I'da. E, bunu düşünürsek çok hızlı geldik aslında. Yani çok hızlı değil, yavaş yavaş başlayıp sonradan hızlanarak geldik. E, yüzde iki buçuk aslında ciddi bir e, iniş. E, P P I'de de çok ciddi bir sıkıntı yok. E, orada da yavaş yavaş tempo aşağı yönlü. E, ama durgunluk da görmüyoruz. Yani hani ya bizim görmediğimiz bir şey görüyorlar. E, biz hani farkında değiliz. Hani rakamlara baktığımız zaman şey görmüyoruz biz yani. Hani böyle bir durgunluk emaresi olacak bir şey görmüyoruz. Çünkü istihdamda bozulma yok. Yani Amerikan istihdam verilerine baktığımız zaman en son açıklanan, yani gerçekten ben görmedim. Ee, biraz önce de hani özellikle baktım. Şimdi Amerika'da en son açıklanan büyüme rakamı yüzde üçtü zaten ikinci çeyrek rakamı.
Hı hı.
E, dolayısıyla zaten hani burada böyle e, korkutucu bir büyüme e, kötüleşmesinde konuşmak çok zor. E, istihdam verilerine baktığımız zaman, unemployment'a baktığımız zaman e, orada da yani istihdamda bir miktar bozulma var ama hani baktığınız zaman öyle inanılmaz bir bozulma yok. İstihdamda ufak bir bozulma var. Yani daha önce gördüğümüz kadar keskin bir bozulma yok. Geçen sene üç nokta yedi üç nokta sekizmiş, şu anda dört nokta iki. Ee, o yüzden hani panik olacakları bir durum, bir senaryo bence yok. Ee, büyümede de çok e, fedakarlık yapacakları bir durum olduğunu düşünmüyorum. Zaten piyasalar çok hızlı biçimde reaksiyon verdiler. Şu anda Russell iki bin, tabii bizim beklentimiz Fed'in böyle agresif bir karar alması durumunda özellikle küçük ve mikro ölçekli işletmelerin içinde bulunduğu Russell e, endeksinde daha hızlı reaksiyondu. Şu anda daha hızlı bir reaksiyon var. yüzde bir buçuk yukarıda. E, ama tabii daha önemli olan e, Biraz sonra gerçekleşecek olan basın toplantısı.
Hı hı.
E, bir dot plotlar, yani dot plotların ne olduğunu görmemiz lazım. O noktalar, her bir e, komite üyesinin e, beklentisinin yer aldığı noktalar. E, önümüzdeki örnek olarak altı ay içerisinde, bir yıl içerisinde ne kadar faiz indirimi bekliyorlar, onu göreceğiz.
Hı hı.
E, bence kritik şeylerden bir tanesi o ve söyleyecekleri yorumlar. Yorumlarında böyle bir şey korkusu hissedinlerse piyasa belki biraz bozabilir. Ya büyümeyle ilgili endişelerimiz var. Hani birazcık işte rakamlar bozuldu, üretim bozuldu derlerse e, o zaman şey olabiliriz yani. Hani e, tekrar tatsızlaşabilir ama genellikle piyasalar faiz inişini coşkuyla karşılar. E, şu anda dediğim gibi bir buçuk Russell iki bin, e, S and P zaten e, eski zirvesini kırmıştı beş bin altı yüz altmıştan. E, Nasdaq sıfır yedi yukarıda on dokuz bin beş yüz yetmiş eski zirvesine yakınlaştı. Dow Jones zaten zirve kırmıştı. Ama hani yılbaşına itibaren zaten en çok getiren kim dersek e, year to date S and P'nin getirisi yüzde on dokuzu buldu. Nasdaq yüzde on altı otuz, e, e, Dow Jones on bir, e, pardon Russell iki bin endeksi on bir altmışta, Dow Jones da on birde. E, biliyorsun böyle garip bir grafik oluşmuştu. Böyle biz Ağustos'a kadar bir zirve yaptık, indik, sonra tekrar çıktık.
Hı hı.
Tekrar indik, şimdi tekrar çıkıyoruz. E, böyle bir resim var. Yani Amerika'nın e, bu reaksiyonu göstermesi çok normal. E, şeye de baktığımız zaman faiz cephesinde neler olmuş diye baktığımda tabii Amerika'da yield çok hızlı biçimde hız, e, aşağı geldi. Şuradan da bakayım hemen ben sana söyleyeyim. E, açayım. A B D faizlerinin reaksiyonu tabii çok hızlı biçimde A B D faizleri aşağı gelmeye başladı.
Hı hı.
E, az çok bence fiyatlanmış bir şeydi ama çok pardon. Şurada da en son ben sana faiz hadlerinin durumunu söyleyeyim. Sonra da birazcık da bundan sonra ne olabilir konuşalım. Tabii bu haberle beraber e, indik. Zaten Amerika'da faizler e, yaklaşık e, geçtiğimiz yıl bir yıl öncesine göre yüzde bir buçuk puan aşağı.
Hı hı.
E, zaten verim eğrisi bir buçuk puan aşağı geldi. Dolayısıyla verim eğrisinin kısa tarafı aşağı geldi, uzun tarafı aşağı geldi. E, son bir buçuk iki ayda birazcık daha geldi aşağı. Yani bu açıdan bakarsak e, A B D'de faizler geri çekiliyor. Yani bir buçuk ile iki puan arasında bir geri çekilme oldu. Geçtiğimiz bir yıl öncesine göre bir buçuk rahat oldu. E, bunun bizim lehimize olan şey ne? İşte bizim yurt dışı borçlanma potansiyelimizi arttıran bir şey. E, doların çekiciliğini azaltan bir şey. Yani öte yandan bir de böyle bakmak lazım. E, T L bakımından da ulaşacak baskıları azaltacak bir şey. E, çünkü dolar cinsi faizler aşağı geldikçe biz T L tarafında birazcık daha rahatlayacağız. E, birazcık daha carry ihtimalleri artabilir tabii burada. E, bunu da düşünmekte fayda var ama tabii şu ihtimal var. Japonya cinsinden carry trade'i bozacak bir faktör bu. Yani dolar T L kıyaslamasında konuşuyorum. E, çünkü A B D faizinin bu kadar aşağı gelmesi Japonya'nın birazcık daha kuvvetlenmesine sebep olabilir. E, bu da carry trade'lerde ek bozulmaya da sebep olabilir. Buna dikkat etmek lazım. E, dolayısıyla şeyler bitmedi. Tabii ikinci reaksiyon ne olabilir? İlk reaksiyon borsaların yukarı çıkmasıdır. İkinci reaksiyon A B D faizlerinin aşağı gelmesi. Üçüncü reaksiyon değerli metallerin tabii yukarı gitmesi.
Hı hı.
E, kuvvetli muhtemelen biz altında, gümüşte, paladyumda, platinyumda buralarda şey görmeye devam edeceğiz. Yukarı doğru ivmelenmeye devam edeceğiz. E, bizim görmemiz gereken şu, bu iniş acaba büyüme beklentisinin bozulmasından mı kaynaklanıyor yoksa ya yeter biz indiriyoruz, sakiniz, merak etmeyin, herhangi bir risk yok iniş mi? Çünkü ilki olursa farklı bir panik e, görürüz. İkincisi olursa birazcık daha sakin, belli bazı metallerde de bir miktar toparlanma emaresi görebiliriz ama artık dünya sadece Amerika'ya bakmıyor. E, Çin'in rakamları önemli, Avrupa Birliği'nin rakamları önemli. Oralarda çok böyle keyifli e, bir resim yok. Genellikle can sıkıcı bir resim var.
Hı hı.
Böyle bakarsak da hani böyle muhteşem bir sonuç elde etmiyoruz. Ama dünyada genel anlamda faizlerin tekrardan inmeye başladığı bir dönemdeyiz. Bir şey olarak bakıyorum, bölgesel olarak bakıyorum. Avrupa Birliği, Amerika, Çin'de zaten çok fazla bir şey yok. Çin zaten gevşetip parasal mekanizmayla zaten destek vermeye çalışıyor. Dolayısıyla hem Amerika'nın hem Avrupa'nın faizlerin bu şekilde inip e, global likiditenin bir miktar daha toparlandığı bir dönemde olmamız e, bizim borsamız ya da global borsa açısından da bir miktar destekleyici olabilir. E, bu bakımdan hani beklentiler çerçevesinde şu anda hareket var. Doların bir miktar gevşediğini görüyoruz.
Hı hı.
Parite bazında diğer para birimleri dolara karşı bir miktar kuvvetleniyorlar. E, T L'de de şu anda bir miktar dolara karşı kuvvetlenme söz konusu. A B D borsalarında pozitif reaksiyon var. E, değerli metallerde yukarı yönlü hareket var. Ama burada tabii bekleyeceğimiz olan e, özellikle toplantı sonrasında e, Fed Başkanı Powell'ın söyleyecekleri çok önemli.
Hı hı.
Bundan sonra bir süre sonra zaten Fed tutanakları çıkacak. E, o tutanaklardaki yorumlar da önemli olacak.
Hı hı.
Bunları üst üste koyup e, A B D ekonomisiyle ilgili endişelenmemiz gereken bir şey var mı ona bakacağız. Ama şahsen benim gördüğüm kadarıyla A B D ekonomisiyle ilgili e, endişelenmemiz gereken e, majör bir büyüme, istihdamda bozulma rakamı ben şahsen görmüyorum. Ee, orada tabii bozulan şeyler var. Orada da gayrimenkul tarafında belli bölgelerde hızlı bozulma oldu coğrafi olarak konuşursak. Ama onun dışında pek yok. A B D'nin bu faiz indirmesi A B D açısından bir açıdan lehte, para birimi bakımından sıkıntılı olsa da bir açıdan lehte, A B D'nin borçluluk oranı çok yukarı gitti. Yani Covid'dir, iki bin sekiz krizdir derken A B D gerçekten dünyanın en borçlu ekonomilerinden birisi haline geldi. Ee, ve A B D'nin hazinenin ihraç ettiği bonolara ödediği faiz rakamı büyüklüğü e, bireylerden topladığı gelir vergisi yüzde seksene ulaştı. E, muazzam bir bütçe açığı var. Bu bütçe açığı sonsuza kadar gidemez. E, bir şekilde deflate etmek zorundalar. Yani bu, bu faizi indirip e, belki de bir miktar e, enflasyon tekrar yaratıp sonra e, tekrar şey yapacaklar ama yani en azından faiz indirerek e, bu borçlanma gereksinimi yarattığı tahribatı bir miktar faiz ödemeleri tarafından aşağı çekmeye çalışacaklar. E, öyle o açıdan bakarsak da hani sıkıntılı bir resim o tarafta var en çok diye düşünüyorum. E, bunun dışında hani beklentilerimizden bence bir tık daha agresif bir indirim oldu. Yani elli indirmesi daha büyük bir olasılık gibi konuşuluyordu.
Hı hı.
E, yüzde altmışlara gelmişti olasılık.
Hı hı.
E, son, evet, son açıklanan hani makro verilere baktığımızda ya elli yapmayıp yirmi beş de yapabilir dedik <laughs> açıkçası.
altmış yediydi. Hı hı.
elli yaptı. Öyle düşünebiliriz.
Evet, eee, yayından önce aslında yayına girmeden önce sizle de konuşmuştuk. İşte, eee, yirmi beş diyenler ve elli diyenler böyle ikiye ayrılmıştı. Sizin de söylediğiniz gibi yüzde altmış yedi ihtimalle aslında bu hafta çünkü geçtiğimiz hafta aslında biz sizle yaptığımız yayında yine yirmi beş baz puanlık bir indirimden, eee, indirim olursa ne olacak diye konuşuyorduk.
Evet.
Bu hafta bir anda <clears throat> sizin de söylediğiniz gibi anlamadığımız bir şekilde elli baz puana yöneldi.
Evet.
Orada aslında iş gücü piyasasının beklenenden hızlı soğuduğuna, eee, işte yine resesyon endişelerinin eklenmesiyle elli baz puanlık bir indirim gelebileceği yönünde analistlerin, eee, fikri vardı. Sizin de söylediğiniz gibi aslında son dört yıldır, yani en son benim hatırladığım kadarıyla iki bin yirmi Mart ayında böyle hatta acil iki faiz indirimi arka arkaya olmuştu. Ondan sonra yapılan ilk faiz indirimi oldu.
Evet.
Şimdi gözler evet Powell'ın konuşmasında, önümüzdeki hafta Fed tutanaklarını, eee, bekliyor olacağız. Yine Goldman Sachs tarafında aslında sizin söylediğiniz destekler nitelikte kıymetli, eee, metallerde bir yükseliş olabileceğinden bahsedildi. Onlar da iki bin ons altın tarafında özellikle iki bin yedi yüz dolardan, eee, bahsediyorlar. iki bin yirmi beşin başında söylüyorlar bunu tabii. Eee
Olabilir. Yani altın kuvvetli kritik yerlere geçti. Zaten iki bin beş yüzü geçtikten sonra e, altın şey yapmadı. Yani ben de burada teknik olarak grafiğini açayım.
Hı hı.
E, ya öyle yerleri kırdı ki Dicle altın. Onu kırdıktan sonra zaten altını tutamadılar. Yani altın uzun süre e, aşağıda iki bin iki yüz iki bin üç yüz, yukarıda da böyle iki bin dört yüz elli arasında bir band arasında, hatta iki bin beş yüz elli bir band arasında sıkışmıştı.
Hı hı.
Ama yavaş yavaş, her demde yavaş yavaş o bandın üstünü biraz yukarı itiyordu. E, iki bin beş yüzü kırdıktan sonra altın zaten yukarı çok doğru çok hızlı ivmelendi. E, tabii altının lehine bir senaryo devam ediyor. Teknik olarak da hala güçlü bir buy sinyali söz konusu. E, ama herhalde böyle artık e, üç bin lira doğru gittiği takdirde oralarda biraz soluklanacaktır. Çünkü altına baktığımızda e, sene başından itibaren güzel bir rally yaptı. iki binlerden başladık. E, iki bin altı yüzlere kadar geldik. E, dolayısıyla hani değerli metallerde de sonsuza kadar hani böyle bir yükseliş beklememek lazım.
Hı hı.
E, ama ben hep söylüyorum, altını bir hedging mekanizması, bir sigorta gibi kullanıp yüz liranız varsa işte ellisi altındaysa e, bunu yirmiye, ona, on beşe indirme vakti e, bir sonraki yukarı harekette gelmiştir diye düşünüyorum. E, uzun vadede altını yukarı itecek faktörler çok fazla.
Hı hı.
Sadece faizlerin aşağı inmesi. Çünkü faizler aşağı inmeye başladı.
Hı hı.
E, ama e, merkez bankaları da ciddi altın.
Burada diğer bir faktör var. E, ve E T F'ler ve fonlar almıyordu altın, onlar da almaya başladı. Uzun süredir onlar altın satıyordu, merkez bankaları topluyordu. E, geçtiğimiz haftalarda onlar da tekrar alıma geçmeye başladılar. Onlar agresif biçimde alırlarsa tabii burada üç binleri görmek işten bile değil. Mümkün yani.
Hı hı. Şimdi ben bir taraftan da haber akışlarına bakıyorum, eee, Fed tarafından gelen birkaç haber akışı var. Fed üyelerinin iki bin yirmi beş yıl sonu faiz oranı beklentisi yüzde üç nokta dört oldu. Bir önceki beklenti yüzde dört nokta birdi.
Hı hı.
Yine Fed üyelerinin yi-, iki bin yirmi beş yıl sonu büyüme beklentileri, eee, sabit kaldı aslında.
Evet.
Önceki de yüzde ikiydi. Şu anda da yüzde ikide bırakmışlar. Biraz önce konuştuğumuz ons altın tarafı Fed kararından hemen sonra iki bin beş yüz yetmiş üç dolara, eee, geriledi.
Evet.
Eee, onun haricinde faiz oranı beklentisi yüzde dört nokta dört, önceki beklenti ise yüzde beş nokta birmiş. Şu anda gelen haberler bunlar.
Evet. Evet, yani, e, çok aslında agresif değişiklikler yok farkındaysan.
Hı hı.
Yani iki bin yirmi dört yılı sonunda dört nokta dört, e, Fed Funds Rate medyan beklentisi dört buçuk diyelim, iki bin yirmi beşte üç buçuk dersek o zaman şöyle düşünmemiz lazım.
Evet.
E, yani Fed guvernörleri yani governörlerinin ortalama faiz bekle, beklentisi hani, e, önümüzdeki yıl eğer bu böyleyse medyan beklentisi üç buçuk. Demek ki faizde yani biz bir puanlık, e, bir, bir yirmi beş gibi bir aşağı iniş daha görebiliriz ama hani bütün, bütün yılın ortalaması olarak bakıyorsak, e, öyle bir durumda hani faiz önümüzdeki sene, e, böyle üçün altına inecek gibi durmuyor bu beklentiyle beraber.
Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla hani aslında, e, onlar faizi şu anda hızlı indirdiler. Belki bundan sonra bir miktar da yavaş, e, indirme ihtimalleri daha yüksek gibi gözüküyor bu rakamlar çerçevesinde.
Daha yok.
Bu arada hani çekirdek enflasyon beklentisi iki bin yirmi dört yılı için iki nokta altı, iki nokta sekizmiş daha önce. Ee, önümüzdeki yılda iki nokta iki. Yani şunu bekliyorlar. Çekirdek enflasyonda böyle muazzam bir geri çekilme de bekleniyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla bir çekilme olacak. Fakat bu çekilme çok agresif olmayacak gibi gözüküyor. E, dolayısıyla faizi bir miktar yukarıda tutmayı sürdürecekler diye konuşabiliriz. Ama dediğim gibi yani bu tip haberlerin genel anlamda ilk etkisi işte altın tarafı, değerli maden tarafı, A B D hazine bonosu tarafı.
Hı hı.
Bunun bizim Eurobondlarımıza bir miktar faydası olabilir. Yani C D S bazında bizim Eurobondlarımız ucuz değil. Bunu çok rahat söyleyebilirim. Bizim Eurobondlarımız şu anda C D S'imize baktığımız zaman Eurobondlarımızın rakamı gayet iyi yani faiz oranları. Ama yarın bir küçük rally görebiliriz Eurobond tarafında. Çok agresif bir rally beklememekle beraber. Çünkü bizim kendi risk faktörlerimiz ve iki risk primimiz devrede. E, borsamız açısından lehte bir haber, A B D borsa açısından da lehte bir haber, dünya borsası açısından da lehte bir haber. E, dediğim gibi yani bu haberin e, bence bu haber akışı bizim Merkez Bankamızın da biraz elini kuvvetlendirecektir. Yani döviz iştahı, döviz faizi indikçe bir miktar azalacağı için otomatikman e, ve dövize bağlı getiriler de hızlı biçimde aşağı geleceği için e, bu bizim biraz lehimize de olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, muhtemelen biz tabii ki şunu bekleriz Merkez Bankası'ndan. Bugün de belli haberler vardı Mehmet Şimşek e, Cumhurbaşkanı'yla görüşecek şeklinde.
Hı hı.
Hani biz şahsen hani acil bir faiz indirimi olma ihtimalini çok düşük görüyoruz. Çünkü Türkiye'de enflasyon beklentileri hala hane halkının çok yüksek.
Hı hı.
E, biz piyasa profesyonelinin çok üstünde. E, ama e, Mehmet Şimşek'in e, de söylediği gibi e, Eylül ayının enflasyonu Ekim başında açıklandığında biz ellinin altına hızlı biçimde gelirsek ne kadar gelebiliriz bilmiyorum. Yani diyelim ki kırk sekiz kırk dokuz olduk. E, bir sonraki ay e, Merkez Bankası hani Ekim'de yapmasa da Kasım'da e, bir iki buçuk puanla e, bir iki yüz elli baz puan gibi bir indirimle e, başlayabilir diye düşünüyorum. Yani iki yüz elli iki yüz elli ilerleyecek şekilde. Bence bizim için en doğru zaman, yani faiz indirimi anlamında değil, enflasyon inişini görmek anlamında en güzel zaman önümüzdeki yılın iki üç ay olacak. Çünkü bu yılın iki üç ayında e, böyle birikimli on beş civarında, yanlış hatırlamıyorsam on beşe on üç buçuk civarında bir enflasyon var. Ya o, o üç ayı biz biraz sıkı duruşla geçirirsek, yıl sonunda asgari ücret tabii ki herkesin para kazanması lazım ama beklenen enflasyona göre arttırılır, zamlar beklenen enflasyona göre yapılırsa kuvvetle muhtemelen biz önümüzdeki yılın özellikle e, Nisan'ında en son açıklanacak Mart enflasyonuyla beraber zaten otuz otuz beş arasında bir yere iniyor olabiliriz, yani otuz beşlere gelebiliriz.
Hı hı.
O yüzden yılı da yirmi plus bir yerlerde kapatma konusunda daha iyimser oluruz. Hane halkının da beklentisi toparlamaya başladı. Hane halkı hala inanmış durumda değil. Hane halkı inanmazken biz şu anda bir önden yüklemeli bir şey yaparsak o inancı bozarız. Ee, ve Merkez Bankası'nın yaratmaya çalıştığı o reputasyon e, ve beklenti yönetimi tamamen kırılır bence. Yani hani e, tabii ki işte inşaat sektörü önemli, o önemli, bu önemli. Ama şunu da unutmamak lazım. E, bu spiral şeklinde yukarı giden fiyat artışı pek çok sektörü e, zaten hani çok para kazanan hale getirdi. E, şimdi de bu durumdan birazcık daha normalleşmeye dönmenin bir bedeli var. Bu bedeli de ödeyeceğiz gibi gözüküyor. Bunun da da durgunluk. Dünyada da bu böyle olmuştur. Bizde de böyle. E, bunu yapmadan biz bu kadar yüksek bir enflasyondan tekrar yani yüksek onlar ya da yirmilerin başına inmemiz neredeyse imkansız.
Evet. Sizin de zaten söylediğiniz gibi aslında iki gün önce, e, Sayın Şimşek C N N'de bir programa, e, katılmıştı. Orada da faiz indirimiyle alakalı aslında iki bin yirmi beşin ikinci yarısını işaret etti. E, hatta faiz indirimleri olsa bile aslında Merkez Bankası Başkanı Sayın Karahan da sıkı duruşun aslında devam edeceğinden bahsetti.
Evet.
Yani Hı hı.
Evet. Kredi mekanizmalarını bence kontrol altına alacaklar. Yani bankalara kredi büyümesiyle ve kredi büyüklüğüyle ilgili kısıtları getirmeye devam edecekler. E, dolayısıyla kaldı ki yani hani elliden kırk beşe yıl sonunda ineceğimizi varsayalım. Örnek olarak söylüyorum.
Hı hı.
E, ya da kırk beşe doğru ilerleyeceğimizi varsayalım. E, Baktığımız zaman çok böyle majör bir şey görmüyorum ben. Hani muhteşem bir ekonomik iklim değişikliği görmüyorum. Dolayısıyla şunu yapmak gerekiyor. E, faiz haddiydeki iki binli yılların başında bizim enflasyonu bu kadar agresif biçimde indirmemizi sağlayan faktörlerden bir tanesi buydu. O zaman da Fed faiz indirimine gitmişti. Çünkü dot-com krizi olmuştu. Balon patladı. Orada da başka bir balon patlamıştı. Amerika'da bir panik vardı ve Alan Greenspan çok hızlı biçimde e, faizleri indirmişti. E, dolayısıyla burada da bir faiz indirmiş, indirme sürecindeyiz. E, dot-com sonrasında özellikle E M'lere akan bir para vardı. Öyle bir durum yok şu anda. E, olma ihtimali önümüzdeki dönemde göreceğiz. Türkiye'ye giren bir para yok. Ama şunu yaptık akıllıca bir biçimde. E, biz enflasyonla aramızda beş puanla on puan arası bir buffer tuttuk. E, bu çok kritik. Yani biz bir buffer koymak zorundayız. Enflasyon otuz ise otuz beşte götüreceğiz. En azından resmi faizimizi. Bir beş puan reel faiz vermek zorundayız. E, A B D faizi aşağı indikçe bu bizim vereceğimiz reel faizin belki marjı bir miktar azalabilir. Ama bunu vermezsek sıkıntı devam eder, artabilir. E, o bakımdan acele etmeden erken indirimin bedelini biz hep söylüyoruz. E, sonradan çok daha ağır ödüyoruz. E, hep şöyle istihdamın bozulmasıyla oluşabilecek bir fakirlik oluşabilir tabii ki. Yani gelir dağılımında bozulma e, zaten vardır. Bu daha da artabilir. Ama günün sonunda enflasyon e, açık ve net söylemek gerekirse büyümeden çok daha acı vuruyor toplumdaki e, adaletsizliği. E, çünkü yani büyüme bozuldu, tekrar toparlayabilirsiniz, yatırımlar çekebilirsiniz, e, para politikası, maliye politikasıyla bir şeyler yaratabilirsiniz. Ama yük, girdiğiniz yüksek e, tempolu bir enflasyonu düzeltmenin e, e, yolu, içinden geçilmesi gereken yol çok daha acı verici. E, dolayısıyla enflasyonun tekrar yukarı spike etmeyeceği, zıplamayacağı bir dünya yaratmak zorundayız. Bunun başka bir yolu da yok.
Aslında sizin de söylediğiniz gibi galiba durum şöyle değil mi? Yani burada amaç faizleri tabii ki evet, ben Türkiye bazında konuşuyorum bunu, indirmek ama bir dönem böyle negatif reel, eee, faizden konuşuyorduk ya, sanki o aradaki amaç burada aradaki makası biraz azaltmak değil mi?
Evet. Kesin.
Biraz daha pozitif reel faiz ortaya çıkarmak aslında.
Aynen aynen Dicle'ciğim. Yani hani, e, biz orada o pozitif reel faizi bir süre vermek zorundayız. Zaten hep vermek zorundayız da E M olarak biz eğer e, tahvillerimize ve diğer e, finansal enstrümanlara bir miktar daha para çekmek istiyorsak, ama şunu unutmamak lazım.
Hı.
E, hala yabancı gelmiyor. Bak rating artışları oldu, gri listeden çıktık, o oldu, bu oldu.
Hı.
Yabancı yok. Yani hani yok hala. Niye yok? Çünkü yabancı hala emin değil hükümetin e, uygulayacağı politikaların bu tempoda ve bu istikrarda ve bu mantaliteye devam edeceğinde.
Hı.
E, izliyoruz işte yani J P Morgan'ın işte Türkiye masasının e, başındaki kişi çıkıyor. E, B B V A'dan eski meslektaşımız, Türkiye'deki meslektaşımız e, Tufan çıkıyor, o çıkıyor, bu çıkıyor. Bunların hepsi her gün zaten e, yabancılarla görüşüyorlar. E, yabancılarla konuşuyorlar. Yani Türkiye anlatıyorlar. E, ve onlardan hani izlediğimiz zaman gördüğümüz yorum genel anlamda yabancılar hala e, Türkiye'nin e, bu politikalara sadık kalıp kalmayacak, e, bu ortodoks genel olarak dünya ekonomik sisteminin kabul ettiği modellere sadık kalıp kalmayacak konusunda şüpheleri var. Öyle olduğu için yabancı gelmiyor. Hep soruyoruz yabancı niye gelmiyor, ne zaman gelecek? Yani biz bunu ispat edersek enflasyonun da gelmesi aşağı inmesiyle beraber T L'de değer kaybı riski ve korkusu azalırsa çok daha kolay olur. Bakın K K M'ler nereden nereye geldi?
Hı hı.
Yani biraz daha bir altı ay daha e, makul ölçekte biz bu reel faizi verirsek ve T L'nin bir miktar reel, reel anlamda kuvvetlenmesini de desteklersek muhtemelen altı ay sonra biz K K M'yi çok konuşmuyor olacağız zaten. Yani toplam mevduat içerisindeki rakam azalacak. E, tüzel kişiliklerin, gerçek kişilerin e, döviz mevduatlarında anlamlı bir azalma oldu. Ödemeler dengemiz düzelmeye başladı. E, yanlış hatırlamıyorsam on yedi milyar dolar da en son on yedi milyar dolar ne zaman gördük hatırlamıyorum. E, on iki baktığımız zaman e, sene başına itibaren.
Hı hı.
Yani e, bizim ülkemizde döviz kaçağı yaratan faktörler azalmaya başladı. Döviz bolluğu yaratan faktörler oluşmaya başladı.
Hı hı.
Biz ama gidip de ya işte inşaatı kurtaralım, faizleri işte bir on puan indirelim. Bunu dediğimiz noktada resmi tersine çevirmemiz lazım. Bizim zaten odaklanmamız gereken bence e, katma değerli ve özellikle ihracat pazarına odaklanacağımız işlere yoğunlaşmamız lazım. B Y D bunlardan bir örneği. Muhtemelen bir ihtimal belki inşallah diyorum e, diğer Çinli üreticiler de buraya gelirler, e, fabrikalar kurarlar. B Y D'nin yanına işte bir Chery niye gelmesin, bir M G niye gelmesin? Türkiye navlun tarafında gerçekten potansiyele sahip bir ülke. E, bu bakımdan hani biz bundan faydalanmalıyız. Hala Çin'den buraya e, gemilerle nakil yapmak çok kolay değil, pahalı. E, ve hani kıtalar arası ulaştırmada da yeni şeyler var, yeni planlamalar var. Tren yollarının ta buraya kadar gelmesi gibi. E, bunlar aslında bizim belli açılardan avantajlarımızı da azaltacak faktörler. E, bu yüzden bu noktaya gitmeden bizim yurt içinde e, kilogram başına kazandığımız ihracattan kilogram başına kazandığımız parayı arttırmamız lazım. E, bunu yapmadığımız takdirde kendi iç tüketimimizde büyümeye odaklanmak haline gelir faiz indirmek. E, bu da bizi bir yere bugüne kadar getirmedi. İşte sanayi üretim endeksimiz yıllardır aynı yerde. E, çok bir şey değişmiyor. E, enflasyonun yukarı şişmesiyle beraber hizmet tarafı hızlı büyüyor.